İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Türkiye Liman Dok ve Gemi Sanayi İşçileri Sendikası Yönetimi ile Pendik Barbaros Hayrettin Paşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Atilla Yurdagül ve beraberindeki okul mezunlarını ağırladı. yirmi yedi Ekim Perşembe günü İMEAK Deniz Ticaret Odası'nda gerçekleştirilen ziyaretlerin ilkini Türkiye Liman Dok ve Gemi Sanayi İşçileri Sendikası Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Necip Nalbantoğlu ve Başkan Yardımcısı İsmail Erbaş yaptı.
Öncelikle nezaket seyahatime cevap verildiği için teşekkür ederim. Onu bir ilk söze öyle başlayayım. Deniz Ticaret Odası bizim sektörümüzün, öyle mi?
Başkanım bu arada ilk misafirimsiniz.
Şu anda ilk misafiri olmayı da öğrendim.
Evet.
Bir kat daha gurur duydum ve mutlu oldum, onu da söyleyeyim yani. Çatı kuruluşumuz, en büyük kuruluşumuz sektörümüzün amiral gemisi bizdeki tabiriyle Deniz Ticaret Odası. Her zaman yanımızda, iyi günümüzde, kötü günümüzde birbirimizi desteklememiz lazım. Birbirimizi gemide yolculuk ediyoruz. Sayın Başkan Kaptan Köşkü'nde, benim işçilerim de güvertede makine arasında. Ama aynı gemideyiz. Beraber hedefe gitmemiz lazım. Türkiye'yi kalkındırmak için, Türkiye'yi kalkındırırken işçi üyelerimin, işçi arkadaşlarımın, onların da ekonomik ve sosyal yönden kalkması için bugün ilişkilerimiz en güzel safhada. Ben Sayın Başkan'a ve yönetimine hayırlı olsun demek için geldim.
Türkiye Liman Dok ve Gemi Sanayi İşçileri Sendikası'nın ardından da Pendik Barbaros Hayrettin Paşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Atilla Yurdagül ve beraberindeki okul mezunları Başkan Kıran'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
İMEAK Deniz Ticaret Odası Sayın Başkanım Tamer Kıran'ı kendileri bizi kabul ettiği için bugün çok teşekkür ediyorum. Okulumuzu her zaman destekleyen bir odamız, her zaman bizimle beraber olan, sektörde, denizcilikte her zaman bize vizyon açan bir başkanımızla beraberiz. Başkanımıza şunu söylüyorum, provamız neta, rüzgarımız kolayımıza olsun, Allah selamet versin.
Sağ olun hocam.